işin gittikçe abartıldığını düşünüyorum diyorum ben. Onu, onu, bunu anlatıyorum.
Peki şeyi,
Mesela niye söylüyorum?
Evet, evet, anlıyorum.
Şimdi ben şimdi, şeyle ilgili
peki bir şey söyleyeyim. P K K, P K K Mehmet Metiner'i öldürmek istemez mi?
ben istemeyeceğini düşünüyorum.
Şükrü Bey istemez mi P K K Mehmet Metiner'i öldürmek istemez mi?
Ben istemiyorum. Niye söyle ama şimdi bak böyle kesin. Şunu da söylüyorum.
Hayır ama yani şu iste, istemez gibi.
Peki Mehmet Metiner gibi bakın bu dört insan, sözü edilen dört insan, hele hele de Şivan Perver gibi bir insan öldürülmesi P K K'nin yönelimleri açısından, şu bugünkü konjonktür açısından, bak niye hayır dedim onun için e, onu söyleyeyim. Yoksa ben P K K'nin şeyi değilim.
Tamam.
Yani <laughs> ha ha hayır, kastettiğim şu yönelim yönelimleri açısından Şivan, yani bakın Şivan Perver'in e, suikast tehditleri çıktığında Leyla Zana'nın Batman Batman'da sekiz Mart'ta konuşması vardır.
Hayır, hayır yani sizce diyorum zaten canım, estağfurullah. Hiçbir yanlış anlamaya sebep olmak istemiyorum. Suikastler değil, tehditler yazarsak daha daha iyi olur şeye. Ben şeye soruyorum.
Yani e, ya da Selahattin'in e, Demirtaş'ın Sayın e, B D P Genel Başkanı'nın konuşması vardır. E, bu bunları dikkate aldığımızda ben P K K'nin
Sizin mesela P K K'nın kendine özgü değerleri sözünüze Celal Şenay Twitter'dan e, biraz da e, yani soru işaretleriyle dolu bir mesaj göndermiş. P K K'nın hani bir değeri, kendine özgü değerlerim var anlamında bir şey.
e, var tabii. Değeri olmasa Abdullah Öcalan Abdullah Öcalan olamaz. Yani şimdi hiç en basitinden bir şey söyleyeyim. Niye insanlar hala bugün Abdullah Öcalan bugün yayınlandı yanlış hatırlamıyorsam Abdullah Öcalan'ın yakalanma yıl dönümünde kendini yaktı geriller. Bunlar değer değil mi?
Evet, evet bir, tane, bir tanesi doğru.
Benimsemeyebilirsin. Siz o değerleri benimsemiyor olabilirsiniz ama onlar için e, bir değerdir.
Hmm. Kendine göre bir şey, kendine göre, yoksa bizim kabul edebileceğimiz anlamında değil.
Kendine göre değerdir. Yani kastettiğim o değerleri bizim doğru mu? Aha, o anlamda demiyorum. Onların kendi değerleri, herkesin, her örgütün, her örgütün.
Ben de aynı şekilde Mehmet Metiner'i öldürmeye böyle bir teşebbüs edeceklerini ya da bundan bir yarar umacaklarını sanmıyorum.
Ben bu yönelimleri itibariyle olmayacağını düşünüyorum. Yani
Sanmıyorum.
Peki Şükrü Bey siz ne dersiniz?
Şimdi bakın,
Biz bu ekranda suikastler yazıyoruz ama yani hiç tabii e, tasvip etmediğimiz e, bir şey. Tehditler diye belki onu değiştirebilirsek arkadaşlar az önce duymadılar benim söylediğimi.
şimdi P K K geleneğini içeriden bilen bir insan olarak, yani bin dokuz yüz yetmiş altıdan günümüze kadar bilen bir insan olarak P K K'nın yöntemlerini çok iyi bilirim. Bir defa bazen öyle bir durum olur ki hiçbir zaman antipropaganda yapmaz, tehdit etmez ve e, hiç hissettirmez, esas hedeflerini vurur. Kimler diyeceksiniz? Bunlar işlenmiş dünyada, hala kayıtlarda var. Bakın mesela diyelim ki P K K devasa bir e, örgüt ve hedefine koyduğu insanın ne pahasına olursa olsun eğer örgütün m, şefi durumundaki kişi karar vermişse bir intihar gerilası Hasan Sabah'ın fedaisi gibi gider öldürür. Evet. Bunun en iyi örneği İsveç gibi medeniyetin bilmem demokrasinin en yüksek olduğu yerde e, Çetin <clears throat> Güngör diye bir arkadaşımız vardı. D D K D'lerin yapmış olduğu toplantıda eylemci gidiyor, kürsüde konuşma yaparken direkt infaz ediyor ve yakalandı.
Yani İsveç'te yapar, Almanya'da yapar, Türkiye'de yapar. Bir insan, ben şuna inanıyorum, P K K hedefe koymuşsa her yerde vurur, hiç de antipropagandasını yapmaz, öyle tehdit de etmez. Şimdi tehditler şu...
Peki mesela şunu sormak istiyorum ben Şükrü Bey. Ben mesela e, İstanbul'da e, milis güçlerin bir takım eylemleri oldu. İşte otobüs yakmalar falan, işte molotoflar.
Evet.
E, çok e, hayatının baharında bir genç kızımız orada e, feci şekilde hayatını kaybetti. O zamanlar e, yaşanan tartışmaları hatırlıyorum. İşte Hakan Bey de yakından e, takip etti şeyi, e, süreci. Abdullah Öcalan'ın e, cezaevi koşulları ile ilgili avukat görüşme notlarında yaşanan e, yakarışları vardı, serzenişleri vardı. Odanın boyu e, enine göre biraz daha kısa olmuş, kullandıkları boya biraz işte e, falan derken ona tepki olarak milisler sokakta e, otobüsler yaktılar, insanları yaktılar.
Evet. Evet.
E şimdi hani sadece odanın boyu enine göre biraz daha fazla olmuş sözünün İstanbul'daki karşılığı buysa, susturun şu adamları sözünün karşılığı ne olur?
Ha şimdi işte ben o sorunuza yanıt vermek istedim. Yani şimdi başta Mehmet Metiner olmak üzere Muhsin Kızılkaya, Şivan Perver diğerleri için Abdullah Öcalan niye böyle söylüyor? Bunu nasıl okumak gerekir? Bana göre Mehmet Metiner vurulması gereken değil de Abdullah Öcalan nezdinde üst düzeyde bir e, kitlesinden tecrit etme. Yani bir tabi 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 mesela diyelim ki Abdullah Öcalan birisine selam gönderirse, örneğin der ki e, atıyorum işte e, Taha e, e, Hakan Tahmaz'a selamlarımı söyleyin, gidin onunla görüşün.
İtibarsızlaştırma. Hakan Tahmaz.
Bu şöyle okunmalıdır, taltif edilmeli, ilişki, ilişkiye geçilmeli, gerekirse görev verilmeli. Ki bu tür şeyler hiç kaçırıyorsunuz siz. Mesela Ayşe Hür'e bir selam gönderildi. Daha önce Pınar Selek bu işe sokuldu. İşte gidin Hüseyin Gülerce ile görüşün, şu bu filan.
Kaçırmadık. Ayşe M K K üyesi oldu sonra canım.
Ha, şimdi bunlar görülmüyor. Sadece tehditler görülüyor. Şimdi bakın Mehmet Metiner daha
Yok.
Olmadı mı?
önce
Ne? Yok abi. Tarafta yazı yazıyor. Ayşe Hür.
Olmadı mı?
tabii tabii ben kendisi
Ne, o, ne oldu dedin?
İşte part, partide e,
Yok ya.
hayır hayır o değil o değil yani ben,
görevlisi olmadı mı?
O Ayşe yok yok.
ben onu söylemiyorum. Ayşe şeyde e, çarşamba e, avukat görüşmelerinde Ayşe Hür Hanım'dan olumlu bahsetti.
Hı hı.
Şimdi taraftaki Ayşe Hür'ü diyorum.
Taraftaki Ayşe Hür diyor. O parti üyesi falan değil.
Yani e, sizin ben bilmiyorum ama benim bildiğim tarafta Ayşe Hür yazar.
Şeyde
Tamam tamam. Yok yok değil değil.
Ben şunu demeye çalışıyorum. Bakın aydınlara tehdit aynı zamanda Abdullah Öcalan için şudur. Abdullah Öcalan'da şöyle bir saplantı var. Belki de e, uzun süre m, tecrit koşullarında kalmanın şey, e, verdiği bir ruh haletidir. Eğer bir insan sürekli olarak gündeme giriyorsa, e, seviliyor, sayılıyor veya diyelim belli reytingi yükseliyorsa onun reytingini indirmek için hemen düğmesine basar. Bunun en iyi örneği bana göre Osman Baydemir'dir. Osman Baydemir e, bir buçuk milyon Bir Diyarbakır'ın belediye başkanıydı. Abdullah Öcalan onun hakkında e, zırtole dediğimiz, yani Kürtçe zırtole, serseri, işte bu kendisini bilmez adam dedi. Nitekim sonra müfettişlere uğradı ve şey oldu. Yani Mehmet Metiner ve diğerleri şöyle bir şeye e, kapılmasınlar. Abdullah Öcalan'ın emriyle de olsa kimse vurmaz. Çünkü onlara şu anda getireceği bir yarar yok. E, ben şunu iddia ediyorum. Diyorum ki Mehmet Metiner'i, işte Muhsin Kızılkaya şunları bunları gösterir ama esas olarak örgütlenmeden pay almak isteyen belli bazı kesimlere veya diyelim ki bizim gibi P K K içerisinden gelenlerin e, ülkeye yavaş yavaş taşınmasıyla beraber ters şey göstermek. Hatta ben bunu şöyle diyordum, şeş beş yapmak. Yani diyelim ben e, işte Müfit Bey'i hedefe alırım ama öbür taraftan dikkatler bunun üstündeyken başka tarafı vururum. E, vurma eylemi çok daha farklıdır. Bakın mesela diyelim az önce bir turda konuştuk. Ben bir cümle onunla ilgili de söyleyeyim. E, şimdi söylemek istemiyordum ama Almanya'ya döndüğümde bunu yazacağım. Örneğin Hüseyin Tatlı diye e, İbrahim Tatlıses'in bir kardeşi var. Kendisi Almanya, Essen'de benimle konuştu. Abim dedi ki beni öteliyor, baskı altına alıyor, benim tatlı ses olmama bile izin vermiyor. Efendim sana söyleyeyim e, şeye sokmuyor. Yani o türkücü külvarına sokmuyor. Hadi diyelim ben şeytan, şeytan avukatlığını yaparak şöyle bir şey yapayım.
Hüseyin Tatlı'nın sesi o kadar güzel mi?
Elbette İbrahim Tatlıses gibi çok güzel bir türkücü ve e, şey yapıyor.
İlk, ilk açıklamayı yapan vatandaş.
Artık şey bitti diye, sahne hayatı bitti.
Yani bakın o, o, o konuşmayı yapınca otomatikmen benim Almanya'daki Essen'deki onunla yapmış olduğum konuşma aklıma geldi. Bir olay oluyor, benim abim öldürülüyor ve henüz neticesi belli olmadan ben birdenbire e, yok yok ama şöyle bir şey çok dikkat çekici.
Allah, Allah gecinden versin, Öl, ölmüş falan değil kimse.
Benim İbrahim Tatlıses abimin sahne hayatı bitti. Ne malum? Belki kurtulur yine türkü söyler. Yani ben demek istediğim hiç aklımıza olmayan bir başka bela da olabilir. Ama e, Hakan Bey'in söylediği benim için önemli olan silahların sıkılmasıdır. Bu rahat ortamın bozulmasıdır. Bunun bize yansımalarını, yani silahların patladığı e, bir ortamda barış gelişmez. İnsanlar kontak kurmaz. Bu anlamıyla bu aydınlara olan tehdidi bence aydınlar kendileri yüklenmelidir. Bir insan ben Kürt aydınım, Türk aydınım ve aydınım diyorsa her türlü riske rağmen dik durabilmeyi başarabilmelidir.
Peki Müfit Bey, bu şimdi bu eylemsizlik süreciyle ilgili aslında bir belirsizlik var şu anda.
Evet.
Ramazan ayından beri sürekli olarak ileri tarihe atılıyor ve herkes acaba seçimler öncesinde provokatif bir şey olur mu diye de tetikteydi bir yandan.
Evet.
E, ve Birkaç ayrı e, kaynaktan e, haberler almaya çalışıyoruz. D T K e, ne açıklama yapmış? E, Parti B D P ne açıklama yapmış? İmralı'dan e, ne açıklama gelmiş? Kandil'den ne açıklama gelmiş? Bütün gelen bu açıklamaları süzüp meseleyi anlamaya, öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi gerçi e, yani şu anda henüz e, ateşli bir ortam yok. E, küçük küçük e, operasyonlar ve on, e, onlara karşı galiba dirençler var bazı noktalarda ama böyle e, terör eylemleri yok şu anda, öyle anlıyoruz.
Eylemsizlik var.
Var, hala devam ediyor bu.
Evet.
E, ve psikolojik sınır olarak Öcalan yirmi bir Mart'ı çizmişti.
Evet.
Hem şu anda ne oluyor hem e, beklenti nedir? Bundan sonra ne olacağına ilişkin ne dersiniz?
Şimdi beklenti, insanlarda böyle bir korku var. Yani P K K bir tane silah atarsa şu olur diye tarzında. Özellikle e, bu Kürtler arasında da böyle bir e, şey var, endişe var.
Hı hı.
Yani P K K bu eylemsizlik kararlarını sona erdirip e, gerçekten eylemlere girişirse bu sefer de e, şey yani seçimi e, başka bir şekilde etkileyebilir. Yani seçimde Milliyetçi Hareket Partisi'ne yarar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin me, şeyi meclise girmesine, yani baraj altına neredeyse düşme konumuna gelmiş bir partinin yükselmesinin gerilimi arttırması ve böyle bir şeyin meclise girmesinin anayasanın e, ge, e, değişmesine yönelik e, umutlar açısından da e, gölgeleyebilir.
Evet.
Yani seçim sonrasında böyle bir umut var. Anayasa değişecek artık, neredeyse kökten değişecek. Büyük oranda bir anayasa değişikliğinin de, de kapısı açılmış olacak. E, bu anlamda insanlarda bir endişe var ve şöyle bir şey de var. Aman e, herhangi bir eylem yapmasın bu diye. E, ve e, şu da söz konusu, e, P K K içerisinde de, tabanı içerisinde de bu konuda e, P K K'nın üst şeylerine yönelik bir e, baskı adeta sanki var. Yani şöyle bir baskı var. Yani aman böyle böyle eylemler yapmayın, bak şu olumsuz sonuçlara yol açar diye psikolojik bir baskı da var çevreden.
Evet.
Ama bu psikolojik baskıyı kendi tabanından, e, sempatizan tabanından ya da yani bölgedeki ya da başka yerdeki <clears throat> ya da e, Kürt, başka Kürt şeylerinden, inisiyatiflerinden e, gelecek bu psikolojik baskıyı ne kadar kale alır, ne kadar buna yönelik e, şey yapar, bunu dikkate alır, onu bilemeyiz. O konuda gerçekten e, çoğu zaman bugüne kadar da dikkate almadığını görüyoruz. E, bu, bu anlamda şu anda bir tedirginlik söz konusu. E, yalnız şu da var, işte e, eylemsizlik e, kararının tarihi bitmiştir dendi geçenlerde. Ama ne oldu? Sonuçta bir eylem olmadı. Demek ki bu konuda böyle bir şeye de cesaret edemiyor henüz. Yani böyle bir eylemsizlik kararını fiili olarak bitirmeye e, cesaret edememe durumu da söz konusu e, örgütün.
E, ama bu hep böyle devam edecek mi? Asıl problem burada. Sürekli insanlar aa, örgüt eylemsizlik kararını bitirdi, bitiriyor veya bitirecek, ne zaman e, bitirecek, ne zaman olacak? O, e, böyle bir adeta diken üstünde olma durumu var.
Peki mesela size göre şimdi <coughs> eylemsizlik kararının bitirmesi konusunda açıklamalar noktasında kafalar karışık ama hakikaten eylemsizlik süreci bitmiştir artık dense bile e, eller silaha gitmeyebilir mi? Ne diyorsunuz?
Gitmeye bir, evet, yani bu konuda bir e, şey var, psikolojik baskı var. Bu konuda bir psikolojik baskı var ama bu psikolojik baskı nereye kadar etkili olur? Yani örgüt, e, Stalinist bir yapılanma olduğu için örgütte hiçbir şekilde kale almayabilir, yapabilir yani bu nitekim daha önce de yani e, işte Özal zamanındaki ateşkesin bozulmaları falan da onlar ona benzer olaylar da.
otuz üç ay meselesi falan tabii.
Evet, evet. Şimdi dolayısıyla çok önemli bir sürecin önünü kesmişti bu. Ee, burada da böyle benzeri bir şey söz konusu olabilir. Ee, bir de şöyle bir duruma doğru gidiyor. Adeta bölgede tek söz sahibi, yani Kürt sorunu konusunda tek söz sahibi örgüttür. Örgüt dışında hiç kimsenin Kürt sorunu konusunda konuşmaya, inisiyatif almaya hakkı yoktur tarzında bir psikoloji geliştirilmeye çalışılıyor. Bu çok daha ciddi problemler doğuracağı kanaatindeyim bunun.
Peki e, size de sormak istiyorum Hakan Bey, bu eylemsizlik süreciyle ilgili. E, biz bazı şeyleri yanlış mı anlıyoruz? Yani e, D T K'dan bir açıklama geldi. İki gün süren çalıştayı vardı D T K'nın ve orada o çalıştay sonrasında e, bu eylemsizlik e, sürecin devam etmesine gerek yoktur anlamında bir açıklama geldi. B D P bu açıklamayı destekler mahiyette bir açıklama yaptı. Karayılan'dan, Kandil'den hakeza benzer